Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi biyolojinin gerçekten heyecan verici sınırlarına götürüyor. Şöyle bir düşünün, astronotlar uzayın o zorlu koşullarında nasıl hayatta kalıyor? Biyolojinin bu maceradaki rolü ne kadar kritik hiç düşündünüz mü? Ya da işte Mars gibi uzak hedeflere ulaşma hayali kurarken biyoloji bize ne gibi çözümler sunuyor olabilir? Gelin bu kaynaklara biraz daha yakından bakalım istiyorum.
Evet, gerçekten de uzay araştırmaları dediğimizde mühendislikten astrofiziğe birçok farklı alan var tabii. Ama biyolojik araştırmalar, yani insanlığın uzaydaki varlığını sürdürülebilir kılmak için adeta bir temel taşı. Kaynaklar da zaten şuna odaklanıldığını gösteriyor. Aşırı sıcaklıklar, radyasyon ve tabii ki yer çekimsizliğinin insan vücudu üzerindeki etkileri. Hatta şeyden bahsediliyor, dünyada bu ağırlıksız ortamı yaratmak için santrifüj cihazları kullanılıyormuş deneyler için.
Evet. Bir de yaşam destek sistemleri var, değil mi? O da çok kritik. Mesela kaynaklarda adı geçen MOXIE cihazı. Bence çok ilginç.
Hı hı.
Mars atmosferindeki karbondioksidi alıp aynı bitkiler gibi oksijene çeviriyor.
Aynen öyle. Gelecek görevler için müthiş bir umut yani.
Kesinlikle. Ayrıca genetik mühendisliği veya işte sentetik biyoloji ile atık suyu geri dönüştürme çalışmaları falan da var.
Evet, o da cabası.
Hatta bizim ilk uzay yolcumuz Alper Gezeravcı'nın da Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaptığı bazı deneyler tam da bu alanla ilgiliydi diye biliyorum. Biyolojiyle.
Doğru. Alper Gezeravcı'nın deneyleri gibi örnekler aslında şunu gösteriyor. Biyoloji ne kadar hani geniş ve ne kadar temel bir bilim dalı. Kaynaklara göre de zaten biyoloji dediğimiz şey en basit tanımıyla canlıların yapısını, işlevini, birbirleriyle ve çevreleriyle olan etkileşimlerini inceliyor. Yani sadece sağlık bilimlerinin temelini atmakla kalmıyor. Aynı zamanda ekosistemlerin korunması, tarımsal verimlilik gibi konularla çevre ve ekonomi için de çok hayati.
Peki madem bu kadar temel, bu temeller nasıl atılmış? Biraz da tarihe bakalım mı? Kaynaklar bizi biyoloji tarihindeki bazı önemli dönüm noktalarına götürüyor ve bu keşiflerin hayatımızı nasıl değiştirdiğini anlatıyor. İşte burası bence çok ilginçleşiyor. Mesela Akşemseddin, hastalıkların mikroorganizmalarla, yani gözle görülmeyen canlılarla bulaşabileceği fikrini yüzyıllar önce ortaya atması. İnanılmaz değil mi o dönem için?
Kesinlikle öyle. Yani o zamanlar için devrim niteliğinde bir düşünce. Mikrop teorisinden çok çok önce. Sonrasında tabii mikroskobun keşfiyle işler değişiyor. Görünmeyen bir dünyanın kapıları aralanıyor resmen. Robert Hooke hücreyi görüyor ilk, ardından işte Schleiden, Schwann, Virchow gibi isimlerin katkılarıyla hücre teorisi ortaya çıkıyor. Tüm canlıların hücrelerden oluştuğu fikri.
Canlılığın temel yapı taşı anlaşılıyor yani.
Aynen, canlılığın alfabesi çözülüyor adeta.
Sonra Mendel geliyor, hani o meşhur bezelye deneyleri. Kalıtımın sırları çözülmeye başlıyor, özellikler nesilden nesile nasıl geçiyor, ilk defa matematiksel olarak açıklanıyor.
Ve sanırım sırada çoğumuzun hayatına doğrudan dokunan bir keşif var. Penisilin. Kaynaklar Alexander Fleming'in 1928'deki buluşuna dikkat çekiyor.
Evet, penisilin sadece bir antibiyotik değil, gerçekten tıp tarihinde bir dönüm noktası. Çok büyük bir olay. Düşünün, öncesinde basit bir enfeksiyon bile ölümcül olabiliyordu. Penisilin ve sonrasında geliştirilen diğer antibiyotikler sayesinde bakteri kaynaklı hastalıklar büyük ölçüde kontrol altına alındı.
Ameliyatlar falan çok daha güvenli hale geldi tabii.
Kesinlikle. Milyonlarca hayat kurtardı desek abartmış olmayız herhalde.
Ardından moleküler biyoloji çağı başlıyor sanırım. Kaynaklarda Watson Crick ve tabii Rosalind Franklin'in katkılarıyla 1953'te DNA'nın o meşhur çift sarmal yapısının çözülmesi vurgulanıyor. Bu neden bu kadar önemliydi peki?
Şundan dolayı önemliydi. Bu yapı sadece genetik bilginin nasıl saklandığını değil, aynı zamanda nasıl kopyalanıp bir sonraki nesle aktarıldığını da gösterdi. Hatta hataların, yani mutasyonların nasıl oluşabileceğini anlamamızı sağladı. Kalıtsal hastalıkları anlamanın kapısını araladı diyebiliriz.
Anladım.
Hemen arkasından rekombinant DNA teknolojisi geliyor. Yani genleri bir canlıdan alıp diğerine aktarabilme yeteneği. Bu da müthiş bir şey.
Evet.
Sonra Kary Mullis'in PCR tekniği. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz, genetik bir fotokopi makinesi gibi.
Hı hı.
DNA'nın istediğiniz bir bölgesine milyonlarca, milyarlarca kez çoğaltabiliyorsunuz. Bu da genetik testlerden adli tıbba kadar pek çok alanı tamamen değiştirdi.
Sonrasında klonlanan ilk memeli Dolly vardı, değil mi? O da büyük ses getirmişti.
Evet, Dolly. Sonra bütün gen haritamızı çıkaran İnsan Genom Projesi.
Ve günümüze doğru geldiğimizde CRISPR gibi teknolojilerle artık genleri düzenleyebiliyoruz. Kaynaklar bunu adeta bir genetik makas olarak tanımlıyor.
Aynen öyle, çok hassas bir makas.
Ve tabii ki çok yakın zamanda hayatımıza giren mRNA aşıları var. Covid-19 pandemisinde ne kadar kritik rol oynadığını gördük.
CRISPR'ın o inanılmaz hassasiyetine uzanan binlerce yıllık bir merak ve keşif yolculuğu bu aslında. Biyoloji bize sadece nereden geldiğimizi değil, aynı zamanda nereye gidebileceğimizi, hatta geleceği nasıl şekillendirebileceğimizi gösteriyor. Uzaydaki o zorluklardan tutun da dünyadaki hastalıklara kadar çözümler hep biyolojinin derinliklerinde bir yerlerde yatıyor gibi.
Gerçekten de öyle. Mikroskop altındaki o küçücük hücreden uzayın o sonsuzluğuna uzanan baş döndürücü bir macera bu.
Kaynakları inceledikçe biyolojinin hayatımızın dokunduğu her noktada nasıl bir etkiye sahip olduğunu daha net görüyoruz sanırım.
Tüm bu birikim ve gerçekten baş döndürücü teknolojik ilerlemeler ışığında belki de size şu soruyu bırakmalıyız düşünmeniz için. Biyolojideki bir sonraki büyük devrim sizce ne olabilir? Ve bu devrim bugün belki de hayal bile edemediğimiz hangi kapıları aralayacak, hangi sorunlara çözüm getirecek?